Merhaba arkadaşlar. Bugün bana gelen bir öneriden dolayı Battle Priest rehberi çekeceğim. Ama bunu Base için çekeceğim ve Andream için. Şimdi arkadaşlar gelelim Base ve Andream'da Battle Priest oynamaya. Bu gerçekten çok yorucu bir iş arkadaşlar. Battle Priest oynamak. Hem maliyeti yüksek hem de nasıl derler ona, biraz kabiliyet gerektiren bir şey. Çok seri olmanız gerekiyor Base'de. Hele bir de şu son zamanlarda çıkan artı on artı dokuz olaylarından dolayı ister istemez oynayamıyorsunuz. Gerçekten çok sıkıntı veriyor size. Şimdi arkadaşlar ben size şöyle bir öneri yapacağım. Andream veya Base'de oynayacaksanız Pepper Set'i unutun arkadaşlar. Pepper Set hiçbir şekilde işinize yaramaz. Özellikle Andream'da ve Base'lerde artı on artı dokuz adamlar çok dolaşıyor. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. Pepper Set'i unutmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi Buying Merchant'tan göstereceğim. İtemler dışında item yaparsanız gerçekten çok büyük sıkıntıya girersiniz. İlk olarak arkadaşlar bu Trial Set. Şöyle göstereyim. Bulabilirseniz Trial Set'in komplesini almanız gerekiyor. Heal basılı veya S T R basılısını bulursanız o aşırı derecede güzel olur. Çünkü biliyorsunuz bu da Krovazlar gibi takımı tamamladığınız zaman ek özellikler veriyor size. Artı defansları da gerçekten çok sağlam oluyor bunların. İsterseniz bunlardan alabilirsiniz. Veya isterseniz şöyle göstereyim hemen. Breastplate. Arkadaşlar bunun artı sekiz veya artı dokuzunu bulmanız gerekiyor. Veya kendiniz basmanız gerekiyor. Bunu basmak gerçekten öyle aşırı bir maliyetli değil. Kendiniz basabilirsiniz, yani dışarıdan satın almak yerine kendiniz de basmaya çalışabilirsiniz. Bu Breastplate Pauldron'u da alabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunları da set olarak yapabilirsiniz. Ama kalkıp da şöyle göstereyim hemen. Eğer bu seti yaparsanız, hadi ama arkadaşlar bu gördüğünüz pepper setleri yaparsanız gerçekten çok büyük sıkıntı yaşarsınız. Hem defansınızın kaybından dolayı hem oynayış yönünden. Çünkü bunlar bayağı sıkıntı veren itemler. Dediğim gibi arkadaşlar press plate'yi veya trial seti ta- tamamlamanız gerekiyor. Kusura bakmayın arkadaşlar, sabah sabah yorgunum. Ondan dolayı anlatım yapamıyorum pek ama detaylı şekilde çekmek istedim arkadaşlardan dolayı. Şimdi arkadaşlar statları nasıl vermemiz gerekiyor ondan bahsedeyim biraz. Eğer trial seti alacaksanız statları yüz seksen sekiz int verip bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Biliyorum belki saçma gelebilir. Int'i o kadar çok verirsek nasıl olacak diye. Ama geri kalanını mutlaka S T R'ye vereceksiniz. H P'ye sadece üç veya dört tane vermeniz gerekiyor. Gerisini komple S T R'ye vermeniz gerekiyor.
Dediğim plateyi almak için de arkadaşlar, plateyi giymek için de kaç, kaç vermeniz gerekiyor onu söyleyeceğim. Arkadaşlar artı dokuzu için de yüz kırk int vermeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bunları gösterdik. Elimize ne takacağız? Malum biliyorsunuz yetmiş itemlerini takamıyorsunuz Krowaz silahlarını. Ondan dolayı bunların yerine Hellbreaker artı dokuz, artı sekiz artı dokuz, Iron Impact artı sekiz artı dokuz arkadaşlar. Bunları mutlaka el-, yanınızda bulundurmanız gerekiyor ve bunları sürekli seri bir şekilde değiştirmeniz gerekiyor. Şimdi niye Hellbreaker, Iron Impact almanız gerekiyor onu söyleyeyim. <clears throat> Arkadaşlar şöyle bir olay var. Neydi o? Bir saniye arkadaşlar, aklıma gelecek. Ha, evet arkadaşlar. Şimdi bu silahları almamızdaki tek sebep şu Warrior'lar ve Asaslardan dolayı. Asaslar bildiğiniz gibi yüksek lighting, lighting defansı oluyor Asasların. Warrior'ların da yüksek F R defansı, yani fire defansı oluyor. Şimdi arkadaşlar Asas gördüğünüzde direkt elinize H B'yi takacaksınız. Warrior'lara karşı Iron Impact kullanacaksınız arkadaşlar. Tabi Magelere karşı da Iron Impact kullanacaksınız. Çünkü hepsinin F R defansı yüksek. Warrior'ların, Magelerin. Eğer Mage tabi Flame'ci ise o şekilde yapacaksınız. Onlar, onun harici arkadaşlar bu seriliği gerçekten yakalamanız gerekiyor. Mesela kullanacağınız ve sürekli değiştireceğiniz itemleri koymanız gerekiyor. Belli bir sıraya koyup onu gerçekten ezberlemeniz gerekiyor. Presslerde çünkü o serilik çok önemlidir. Atıyorum buraya kalkanı koydunuz. Yanına mesela atıyorum D D kafalığınızı koyabilirsiniz. Buraya Iron Belt koyabilirsiniz üçüncü slota. Veya başka sil-, item silahlar koyabilirsiniz. Kalkanla beraber kullanmalık silahları koyabilirsiniz. Ama arkadaşlar bu seriliği gerçekten yakalamak istiyorsanız bu sırayı ezberlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Buraya kalkan koydum, yanında silah koydum, onun yanına takı koydum şeklinde mutlaka ezberlemeniz gerekiyor sırayı. Adamların durumuna göre takır takır değiştirmeniz gerekiyor arkadaşlar bunları. Değiştirmezseniz gerçekten büyük sıkıntı yaşarsınız. Çünkü şimdi atıyorum mesela V S'desiniz, adamlara doğru gidiyorsunuz, baktığınız üç kişi var, hemen buradan kalkanı takmanız lazım ve bu inventory slotu asla kapanmaması gerekiyor arkadaşlar. Sağ tarafınızı görmeyin, sağı unutun ama bu inventory slotunu kapatmayın arkadaşlar. Battle Priest'te oynarken bu slot kapatılmaz arkadaşlar. Çünkü kalkanlarınızı, şunlarınızı, bunlarınızı hepsini görmeniz gerekiyor. Atıyorum adamlara karşı gidiyorsunuz, üç kişi geldi, hemen kalkanı taktınız, hazırlayıp atacaksınız arkadaşlar. Hiç beklemeyeceksiniz, zaman kaybetmeyeceksiniz. Adamlar üstünüze doğru gelmez zaten. Siz torment'i falan attıktan sonra adamlar kaçmaya başlar. Onlar kaçmaya başladığında arkadaşlar direkt hemen iteminizi takıp adamların üstüne gidip vurmanız gerekiyor. Başka bir şey yapmayacaksınız yani. Olay bundan ibaret. Ya zaten eğer D B çar oynuyorsanız, benimkisi mesela şu an normal int içinde, ben bunu normalde basede kullanıyordum. Base olayı kalktığı için Guardian'da, yani basede adam kalmadığı için ben bunu tekrar int'e falan çevirdim.
O yüzden yani bundaki görünüş aldatmasın arkadaşlar sizi. Ben bununla yani beş K N P kastım. Hiç B D B'lere girmedim ben bunda. İki kere girdim son zamanda. O da base kalktığından dolayı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Telefon çaldı. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi <clears throat> şimdi gelelim skill verme olayına. Eğer D B Priest ve D B Heal oynayacaksanız Battle Priest'te Masive'i unutacaksınız arkadaşlar. Ya Masive'i unutacaksınız ya da Priest'in toplu on K Heal'ını unutacaksınız. Benim size tavsiyem Priest'in toplu on K'sına kadar açmanız gerekmiyor arkadaşlar. Partiyle oynayacaksanız tamam. Sürekli mesela klan parti yapıyordur. Partiyle oynayabilirsiniz. O zaman gerekli. Ama onun harici şu elli dörde kadar olan yeri açmanız yeterlidir arkadaşlar. <clears throat> Dediğim gibi arkadaşlar, ya burada şeyden ödün vereceksiniz, atak kırmadan ödün vereceksiniz. Adamların yüzde yirmi atağını kırmak demek adamları kolsuz bırakmak demek. Ya adamların atağını kırmaktan vazgeçeceksiniz ya da toplu heal'lerden vazgeçeceksiniz. Zaten elli dörtte heal olarak açılan skill toplu on K skill'i. Yani on K can veriyor size. Bu skill sizi gerçekten kurtarır yani C Z'de. <clears throat> Atıyorum sekiz K canınız var veya basede diyeyim. C Z dedim, kusura bakmayın. Atıyorum beş K canınız var arkadaşlar. Adam vurdu vurdu, bin dokuz yüz yirmi ile toplamak bence biraz zor gelir. Ondan dolayı direkt hemen uzaklaştıktan sonra kalkan takılırken bunu kullanırsanız zaten cooldown süresi de yakın bunun. Bunu kullanır arkasından bin dokuz yüz yirmi atabilirsiniz. Ayar çekebilirsiniz yani onlara. Onun harici arkadaşlar gezerken sürekli şu restore skill'lerini kullanın arkadaşlar. Bu da sizin H P'nizi doldurmanıza gerçekten yardımcı. Potla karışık basarken doldurmanıza yardımcı oluyor. <clears throat> Şimdi gelelim arkadaşlar. Niye Heal'dan ve defansın D B skill'lerinden ödün vereceğimize. Masif açacaksınız arkadaşlar. Spirit altmışa kadar veriyorsunuz. Masif açıldı. <clears throat> Heal'i elli dörtte bırakırsanız size altı tane skill point artıyor. Master'da Master iki skill'ini açacaksınız. Judgment'i. Yani bu biraz seridir ama Helis kadar seri değil. Onun harici de yüzde on atak arttıran, yani damage'lerinizi yüzde on arttıran Absoluteness diye bir tane skill'iniz var. Pasif skill arkadaşlar. Bunu da almanızı tavsiye ediyorum. Yani bunu da açmanızı tavsiye ediyorum. Verin arkadaşlar. Heal'ın toplu on K'sından ödün verin. <clears throat> Bu sizin için pek önemli bir skill değil zaten bu toplu heal'ler. Çünkü kendiniz oynayacaksınız. Bir de şöyle bir şey var. Bu toplu heal'ı bastığınızda bin dokuz yüz yirmi mananız gidiyor. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu toplu on K'yı bastığınızda bin dokuz yüz yirmi mana gidiyor. Ama bu tek başınıza olan on K'yı bastığınızda dokuz yüz altmış mana gidiyor arkadaşlar. Yani o yüzden manadan da ödün vermemeniz gerekiyor. Priest için çünkü gerçekten yani M P aşırı derecede önemli. Dediğim gibi arkadaşlar bunlardan ödün vereceksiniz. Ha. Atıyorum Priest, buffer Priest oldunuz. Buffer Healer veya buffer D B oldunuz. Buffer'da arkadaşlar yapmanız gereken Undying'i açıp bırakmak arkadaşlar. Diğerleri sizin pek işinize yaramayacak. Undying de elli dörtte açılıyor. Yalnız buffer Healer olacaksanız arkadaşlar elli dört Undying vereceksiniz. altı skill buradan artıyor arkadaşlar. Onu direkt Master'a vereceksiniz. beş skill'ini Master'a vereceksiniz. Geri kalanını Heal'a vereceksiniz arkadaşlar. Heal'a ama altmışa gene açmayın. elli dörtte bırakın çünkü Spirit'ten size Malice açmanız gerekiyor. Yani üç skill daha verip Malice'i açın. Heal'den de toplu dokuz yüz altmış skill'ini açabilirsiniz. Yani parti olarak dokuz yüz altmış H P veren skill'i açabilirsiniz. Bu da işinize yarar P K'larda. Mesela atıyorum sürekli yani tek başınıza dolaşacağınız diye bir olay yok. İlla ki partiyle dolaşacaksınız. Ondan dolayı arkadaşlar size tavsiyem bu şekilde Battle Priest'lerde. Özellikle Base ve Andream'da oynayacaklar için arkadaşlar. Şu an Andream rehberini çekmeyeceğim arkadaşlar. Base'ye biraz daha değinmek istiyorum. Bakın ben şimdi Base'ye gideyim. Nasıl olduğunu göstereyim size Base'nin. Son durumunu görün. Bu arada arkadaşlar Base'ye girmek için sakın ola sakın Bu arada arkadaşlar Base için eğer Battle Priest oynayacaksanız sakın ola sakın altmış sekizde bile bırakmayın levelinizi. altmış dokuz olsun yüzde sıfır nokta sıfır olarak girin arkadaşlar Base'ye. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar Base bomboş. Bu adamlar da zaten Riot'dan kesiyorlar. Bossların peşindeler. Dediğim gibi arkadaşlar Base'de yapabileceğiniz artık pek bir olay kalmadı. Gerçekten yani Base oynamanızı tavsiye etmiyorum ama eğer oynayacaksanız da bu dediğim şekilde yapın arkadaşlar. Takılarda herhangi bir şekilde değişiklik yapmadım arkadaşlar. Takılar gene aynı şekilde yapmanız gerekiyor. Yani dediğim şekildeki takıları kullanmanız gerekiyor. Benim size aşırı derecede önem verdiğim ve tavsiye ettiğim Heroes Valor arkadaşlar. Bulabilirseniz artı üçü gerçekten çok işinize yarayacak bir takı. Ondan dolayı arkadaşlar şey yapmayın. Kalkıp da Roche'dur, Foverin'dir o tarz takılara gitmeyin arkadaşlar. Biliyorum anlatımı doğru düzgün yapamıyorum ama gerçekten yani bu Priest olayına başladıktan sonra benim demek istediklerimi daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Yavaş yavaş siz de bununla alakalı işleminiz olmaya başlayacak.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar Heroes Valor'u niye seçtiğimizi de anlatayım ben size. Zaten dünkü videomda söylemiştim. Roach size Popper'ken ihtiyacınız olan defansı veriyor. Tamam veriyor ama artı rezistans vermiyor sana. Yani magelere karşı hiçbir şekilde resistin kalmıyor. Ondan dolayı arkadaşlar Heroes Valor'u tercih ederseniz hem leglere, sütunlara karşı defansınız olur, hem de magelere karşı gerçekten büyük bir defansınız olur. Zaten Roach'un verdiği özellikleri de veriyor. Hatta fazlasıyla veriyor diye göstermiştim dün size. Şimdi arkadaşlar burada Lilime takmanızı tavsiye ediyorum. Artı üç alırsanız artı iki özellikleri var artı üçün biliyorsunuz. Artı dört alırsanız artı üç özellikleri var. Ondan dolayı arkadaşlar zaten Lilime almanız gerekiyor ama bunu da gerçekten iyi seçmeniz gerekiyor arkadaşlar takı yaparken, takı kombinasyonunu. Şimdi arkadaşlar bu basede asla ve asla Iron Belt'i tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Iron Belt almayın. Onun harici sos var. String of Skulls. Onu alabilirsiniz. Artı bir, artı iki veya artı üç olarak. Ha, eğer tabi şey yaparsanız, benim gerçekten param var, ben sağlamım diyorsanız arkadaşlar Glass Belt tarzı itemler de alabilirsiniz. Onları da alıp kullanabilirsiniz ama benim size önerim String of Skulls, atağınızı gerçekten yükseltmeniz için. Ondan dolayı arkadaşlar benim size önerim bu şekilde. Şimdilik Base, Base Priest'te anlatmak istediğim, yani Base'nin Battle Priest ile anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Sorunuz olursa Skype'tan veya Facebook'tan ulaşabilirsiniz bana. İyi günler.